Merhabalar, ben Sena'nız. Videonun başı maalesef ki silindiği için sizi böyle bir başlangıçta karşılıyorum. Bunun için özür dilerim. Zaten çok küçük bir kısım silinmiş. Kısaca bu videonun neyi anlattığını söyleyeceğim. Instagram'da bir Upgrade Summer etkinliğine başladım. Bu aslında benim normalde hep yaptığım bir şey. Benim bazı sıçrayış yazlarım olur. O yaz kendimi o kadar çok geliştiririm ki bir sonraki yaz bambaşka bir insan olurum. Hatta o yazın bitiminde bambaşka bir insan olurum. Bunu hayatımda çok kez yaptım ve şimdi bunu sizinle paylaşıyorum ve sizinle birlikte yapmak istiyorum bu sefer. Videoda da bu Upgrade Summer etkinliğinden ve sizin nasıl dahil olabileceğinizden bahsediyorum. Aynı zamanda size belki ilham olur diye kendi hedeflerimden bahsediyorum. İyi seyirler, sizi çok öptüm. Geliştirmeye çalışırken hedeflerimiz benzer olabilir. Benim birinci hedefim İngilizceydi. Ben İngilizcemi C1, C2 native seviyesine getirmek istiyorum. Çünkü İngilizceyi artık YouTube videoları izlerken ya da diziler izlerken, filmler izlerken bana lazım olan bir dil değil de ben satış yaparken ve müşterilerime hizmet verirken, bir tüy vardı. Müşterilerime hizmet verirken kullandığım bir şey olmasını istiyorum. Çünkü şu anda bir ekonomik kriz var ve krizler her zaman fırsatlar doğurur. Bu fırsatlardan birisi de şu anda bizim için dolar euro bazında kazanmak olabilir. Fırsat dediğim aslında krizden korunma yolu. Ve şu anda bilmiyor olabilirsiniz, Türkiye'de iş sahipleri inanılmaz zor durumda. İnan ki kimsede para yok. <laughs> Kimsede para yok gerçekten. O yüzden ben de biraz daha yurt dışına açılmayı düşünüyorum bu işleri yaparken. Velhasıl İngilizce lazım. İngilizcem benim zaten iyiydi. Üniversitede hazırlık okumuştum ben. Hazırlıktan mezun olmuştum. Bir arkadaşımın da İngilizce kursu vardı. Bana dedi ki Sena, ben sana güzel indirim yapayım. Gel İngilizceni burada geliştir. Bizim için de story falan atarsın dedi. Ondan sonra tabii ki ben o story atma işini takipçilerime de indirim yaptırmak olarak <laughs> çevirdim. Bana yüz verirseniz aslarını isterim. <laughs> O zaman kodu burada da söyleyeyim. Normalde sadece Instagram'da paylaşıyordum ama Amerikan VIP'ye gidiyorum ben. Maltepe'deki yüz yüze eğitim alıyorum ama online eğitim seçeneği de mevcut. Ben bana değişiklik olsun, enerjim değişsin falan diye yüz yüze eğitimi tercih ettim. Maltepe'deki Amerikan VIP'ye gidiyorum. Numaralarını falan açıklamaya bırakırım. Eğer ne denir?
İngilizce eğitimi falan almayı düşünüyorsanız benim takipçilerime özel %30. Bence bayağı iyi. %30 indirim yapacaklar. Sadece Sena 30 kodunu onlara söylemeniz yeterli. Ben Sena'dan görüp geldim demeniz yeterli. O zaman indirim yapacaklar size. Böyle de güzel bir hediyeyle başlamış olduk Upgrade Summer'a. O yüzden güzel gideceğini düşünüyorum. Yani böyle ilahi evren, Allah bizi destekliyor bu konuda diye aldım bu mesajı. Her neyse, bir kahvemden içeyim. Konuştuk. Bana bir seviye belirleme testi yaptılar hızlıca ve ben B1 B2 arası çıktım. B2'ye veririm aslında seni şu an ama gel B1'den başla. Hem unuttuklarını da tazelersin, zorlanmadan başlarsın, motivasyonun yüksek olur dedi. Ben de dedim tamam, B1 kurunu alayım. Benim İngilizce, ben konuşuyorum bu arada İngilizce ama böyle bir tık ne denir? Kapalı çarşı İngilizcesi. Çünkü gramerde çok kötüyüm. İnsanlar hani düşünmeden, kafanıza Türkçe çevirmeden ve gramerleri düşünmeden konuşun diyorlar ya. Ben gerçekten onu yapıyorum. Ama bir noktada o grameri de artık yerleştirmek gerekiyor. O yüzden gramer konusunda ben bayağı zorlandım. Ama şu an B1 bitiyor. Bu cuma, bugün çarşamba dersim var. Son dersim bu kurda. Cuma günü sınavım var. Ve sınavda güzel bir sonuç bekliyorum. Benim için dua edin lütfen. B1'den geçeceğim inşallah. Bir de speaking club'ları falan var, bayılıyorum. Her gün bir saat erken gidiyorum. Haftada 3 gün gidiyorum. Bir saat erken gidiyorum speaking club'ları için. Çünkü benim asıl amacım insanlarla gerçekten konuşabilmek. Hani gerçekten onlar gibi konuşabilmek. Ya da orada yaşamış gibi konuşabilmek istiyorum. Bu yüzden de kurs bana çok faydalı olacak. Birinci hedefim buydu benim. İngilizceyi native seviyeye getirmek. Bu biraz daha uzun sürebilir çünkü kur kur ders alıyorum. Yani bu Şubat'a kadar falan sürecek gibi görünüyor. İkinci hedefimse Kur'an okumak ve meal okumak. Bunu da çok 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 minik bir hedefle başlıyorum. Günde bir sayfa Kur'an ve bir sayfada meal okuyacağım. Okuduğum sayfanın mealini okumayı düşünüyorum. Çünkü öbür türlü biraz karışıyor işler. Hep başa dönüyorum mealde ama Kur'an'da şu an devam ettiğim hali hazırda bir yer var. Ve tesbihat yapmayı düşünüyorum. Neden? Çünkü bu aralar çok fazla dünyaya kapıldığımı ve stresimin inanılmaz arttığını fark ediyorum. Bu yüzden bu bana gerçekten çok iyi gelecek. Hem de yapmam lazım yani. Bu konularda Okumalar yapacağım. Yani günde bir sayfa Kur'an ve bir sayfa meal ve tesbihat yapmayı düşünüyorum. Namaz zaten kılıyorum. Spor ve diyet yapmayacağım bu arada. Genelde hep böyle şeylerin içinde bu konur ama bence spor ve diyet benim için odaklanılması gereken ayrı bir şey. Çünkü ben sürekli yiyip içen bir insanım. Hiç ağzım boş durmuyor. O yüzden ben diyet yaparken kendime başka bir yük yüklemek istemiyorum. O yüzden onu sonraya ittim. Zaten şu an kilo da almıyorum. Dengelemeye çalışıyorum. Her neyse. Üçüncüsü her sabah 8'de kalkmak. Bunu aslında her sabah demeyeyim çünkü hafta sonları kalkmak istemiyorum genelde. Hafta içi her gün 8'de kalktıysam hafta sonu kalkmıyorum. Ama hafta içi bir gün aksattıysam hafta sonu da kalkıyorum. Suçlu hissetmemek için yaptığım bir ödül ceza sistemi bu benim için. Ondan sonrasında düzenli bir sabah rutini yapmak. Akşam rutini de istiyorum ama olmazsa kendimi kızmayacağım. Ama sabah rutini benim için çok gerekli bir şey. Çünkü sabahları karar vermemek benim en büyük hedefim. Çünkü karar vermek inanılmaz derecede enerji alan bir şey. Ve sabah uyandığımda eğer ben o güne motive bir şekilde devam etmek istiyorsam sabah hiç düşünmeden tık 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 her şeyi yapmam lazım. Ben çoğunlukla her gün aynı kahvaltıyı yapıyorum çünkü karar vermek istemiyorum. Ne kahvaltı yapacağıma, ne yiyeceğime karar vermeye çalışmak beni zaten o gün direkt aşağı çekiyor. O yüzden sabah uyanıyorum. Yogayı katmak istiyorum. Sabah yogası bir ara çok yapıyordum. Bu aralar hiç yapmıyorum neredeyse. Çok üşeniyorum. Neden bilmiyorum. Hareketlerde de bayağı gelişmiştim aslında. Sabah yogası. Yani uyanıp kahvaltı yapıp ardından hemen sabah yogası yapıp kahvemi içmek. Ve cilt bakımı ile birlikte yüz yogası yapmak. Bunları sabah rutini olarak oturttum aslında ama son birkaç gündür, yani şeye başlamadan önce, Upgrade Summer'a başlayalı bir hafta falan oldu. Başlamadan önce birkaç gündür bunları yapmıyordum. Şimdi yapıyorum. Ama tabii ki her gün değil. Mesela bu sabah yapmadım. Güzel bir hatırlatma oldu. Neyse, böyle böyle. Yani bunun da düzenine oturtmaya çalışıyorum. Bence sabah rutini gerçekten inanılmaz önemli bir şey. Her ne olursa olsun hiç fark etmez sabah rutininizin ne olduğu bence. Tabii ki fark eder de ama o kadar önemli değil. Asıl önemli olan sabah rutininizin olması. Bence sabah ilk 1-2 saat ne yapacağımız kesin olarak belli olmalı ve biz ilk 1-2 saat içinde hiçbir karar vermemeliyiz. Bunun hakkında bir makale okumuştum ben bu arada yıllar önce. Sabahları dinç uyanmak, dinç kalkmak ve hemen güne başlamak için verdiğimiz karar sayısını minimuma indirmemiz gerekiyormuş. Hatta bu işte Acun, Bill Gates falan gibi isimler Sürekli aynı kıyafetleri giyiyorlar. Çünkü sabahları verdikleri kararları sıfıra indirmek istiyorlar. Enerjilerini ona harcamak istemiyorlar. Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Bu erkek beyni ve erkek beyni için bu okey olabilir ama kadın beyni için süslenmek, güzel olmak, güzel hissetmek, kendine bakım ve yatırım yapmak ki biz makyaj yapmayı ve giyinmeyi de buna dahil ediyoruz. Bize iyi gelen, bizi iyileştiren şeyler. Ama sabah ne giyeceğimize karar vermeye çalışmaktansa sabah işe gidiyorsak mesela gece buna karar vermek çok iyi olur. O zaman sabah ne giyeceğim krizi yaşamayız. Dördüncüsü, ben her dönem böyle bir kalıplarıma çalışıyorum. Mesela geçen yaz değil, ondan önceki yaz, 2023 yazı boyunca ben ilişkiler, evlilikler ve bu arada yüzümü gördünüz mü arkadaşlar? Hayal konuma koymuştum. <laughs> Şarjım çok az, neyse. Bir dakika. Okey, tekrar geldim. Bir kameramın pilini değiştirdim. Tekrar geldim. Şimdi yüzükten bahsediyordum. Arkadaşlar ben evlenme teklifi aldım. Hatta nişanlandım bile. Kusura bakmayın, kanalda o yüzden yoktum uzun süredir. <laughs> Peki bunu nasıl yaptım? Bu arada bunu anlatacağım. Buna özel bir video çekeceğim. Ben 2023 yazı boyunca ilişkilerle ilgili, anneyle ilgili, babayla ilgili, evlilikle ilgili, sağlıklı ilişkiler, toksik ilişkiler, hepsiyle ilgili bütün inanç kalıplarıma, kodlarıma çalışmıştım ve içimdeki çocuk yapmıştım. Sürekli, sürekli, sürekli. İçimdeki değersizliğe, değersizlik hissine, içimdeki dişiliğe vesaire bir sürü her şeye çalışmıştım tüm yaz boyu. Ve çalışma tekniklerimi falan da anlatacağım bu arada. Size çok faydalı olacağına eminim. Ama yapmanız gerekiyor. Bakın ben kanıtıyım yani. Yaptım ve oldu. Çok şükür. Maşallah diyelim mi lütfen bir. Şimdi bu çalışmaları bu yaz boyunca parayla alakalı yapmak istiyorum. Parayla ilgili kodlarıma çalışacağım. Helal haram kavramıyla ilgili. Çünkü bizde sürekli böyle çok para haramsız olmaz gibi iptal bir inanç var. Helal haram kodlarına çalışacağım. Para kavramına çalışacağım. Ailemden gelen, atalarımdan gelen para kodlarına falan çalışacağım. İsterseniz nasıl çalıştığım hakkında da video çekebilirim. Genelde bu teknikleri Instagram abonelik kısmında anlatmak istiyorum. Çünkü herkese açık bir alanda direkt teknik anlatmak sıkıntılı olabiliyor. Çünkü bazı insanlar bazı düşüncelere ve bilgilere hazır değil ve çok garip tepkiler verebiliyorlar ve ben de sonuçta bir eğitmen değilim. O yüzden eğitmenlik anlamında yapmayacağım bunu. Sadece bilgilerimi paylaşacağım. Tamamen faydalı olması için, size iyi gelsin diye. Çünkü sizin iyi olmanız Benim de iyi olmam anlamına geliyor. Tüm bu ülkenin iyi olması, dünyanın daha iyi olması anlamına geliyor. Her bir kişinin karanlığını dönüştürmesi dünyada o kadar çok şey dönüştürüyor ki. Bu yüzden yapmak istiyorum ve düşündüm ben bunu nasıl yapabilirim diye. Instagram'da yapmayı düşünüyorum bunu ama abonelik kısmında yapmayı düşünüyorum. Çünkü Instagram'da genellikle lifestyle içerikler paylaşıyorum. Hayatıma dair içerikler paylaşıyorum ya da kombin falan gibi böyle daha eğlenceli ve benim ne denir, stresimi alan içerikler paylaşıyorum. Ve hoşuma gidiyor, yani siz de seviyorsunuz ve Instagram'ın kendisinde bir keşfete düşme şeyi var, yani keşfete düşmek için iyi içerikler, catchy içerikler yapmamız gerekiyor. Ama şimdi ben bu içerikleri direkt kendi ana sayfamda paylaşırsam algoritmam çok bozulacak ve ben algoritmam çok bozulacak çünkü mesela siz bunlarla ilgileniyorsunuz ama çoğu insan ilgilenmiyor. Çoğu insan kendi karanlığının farkında değil ya da dönüştürmek istemiyor çünkü bununla yüzleşmek çok büyük cesaret istiyor. Ah, gözüme bir şey kaçtı. Ve anlıyorum, yani buna tamamen okeyim. O yüzden hani şu anda iletişimde olduğum ve sevdiğim takipçilerimi de kaçırmak istemiyorum. Ya da benim şu anki işbirliklerime zarar verebilecek herhangi bir hareket yapmak istemiyorum. Bu yüzden sadece ilgililerine özel olması için abonelikte en düşük 60 lira galiba. 60 liraya ayda 60 lira ödüyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Sürekli benim yaptığım içerikleri görüyorsunuz. Burada size anlattım hep işte içimdeki çocuk bilmem ne falan, çalışmalar falan. Bu teknikleri o abonelik kısmında uzun uzun anlatacağım. Ya da kısa anlatacağım. O an içimden geldiği gibi paylaşacağım vesaire ve çok faydalı olacak. Upgrade Summer'ın içinde bu para çalışmalarını yaparken de story olarak bir sürü şey gösterebilirim size. Siz de belki benimle birlikte dönüşürsünüz. Bir de ne oluyor biliyor musunuz? Aslında benimle birlikte yapmanızı istememin sebebi bir kuantum oluyor. Yani nasıl diyeyim? Bir enerji alanı ortaya çıkıyor. Bir şeyi mesela bir şey için bir kişinin mi dua etmesi daha iyidir yoksa 5 kişinin, 6 kişinin mi? Şimdi ortada bir enerji alanı oluyor ve birinin, nasıl diyeyim? Bir grup var ve o grupta birisi yukarı çıkarken diğerlerini de yukarı çekiyor. Bu yüzden bu harika bir şey. Ben de birbirimizi yukarı çekebileceğimiz bir alan olsun istiyorum. Ve bu tabii ki size çok paraya mal olmasını istiyorum. Çünkü bunu iyilik olsun diye yapıyorum. Çünkü bunu dönüşelim diye yapıyorum. Yani bir şey satma, pazarlama kaygım olmadan yapıyorum. Sadece kendi işlerime de zarar vermesini istiyorum. Bu kadar. Her neyse. Nasıl buraya geldim ya? İşte bu parayla ilgili çalışmalarımı yapacağım. Onları da abonelik kısmında da paylaşacağım. Aynı zamanda abonelik kısmında bu işte evlenme sürecim Değil. O dönem hani nasıl çalışmıştım kendime, inançlarıma nasıl çalışmıştım falan bunları anlatacağım. O yüzden Instagram'a da beklerim yani. Birkaç gün içinde açmış olacağım ben aboneliği. Siz de eğer bu videoyu izlerken muhtemelen açılmış olur. Konumuza dönelim. Benim diğer hedeflerimden birisi de yaz sonunda Instagram'da 100.000 takipçiye ulaşmış olmak. YouTube'da da 20.000'i geçmek ki zaten 20.000'e çok yakınız. Teşekkür ederim bunun için. İlginiz için çok teşekkür ederim. Beni o kadar mutlu ediyor ki. Instagram'da da 100.000 takipçi barını aşmak istiyorum artık. Çünkü bir yıldır hiçbir ilerleme kaydetmiyorum. Aslında kaydediyorum ama bazı konularda dilimi tutamadığım için. Bazı konularda dilimi tutamadığım için galiba başka insanların kalbini kırıyorum ve gidiyorlar galiba anladığım kadarıyla. Kendileri gibi olmadığımı düşünüyorlar ve gidiyorlar. Yani saygı duyarım. Böyle bir şeyler oldu işte. Her neyse. Instagram'da böyle smooth içeriklerle elimden gelenin en iyisini yapıp 100.000 takipçiye ulaşmak istiyorum. Hayallerimden birisi bu. Bu ay sonunda da inşallah 60.000 takipçiye ulaşmak istiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve beni Instagram'dan takip etmiyorsanız lütfen takip edin. 56.500'üm şu anda. Sadece 3500 kişiye ihtiyacımız var. Lütfen. <laughs> O kadar mutlu olurum ki anlatamam. Ciddiyim, çok mutlu olurum. Aynı zamanda YouTube'da haftada 1-2 video paylaşmak istiyorum. Bu sefer ciddiyim. I mean it. Bu sefer ciddiyim. Sonra ajansımla alakalı bir hedefim var. Ajansıma yeni markalar getirmek istiyorum. Burada görüşmelerim devam ediyor. Bilmiyorum ama nazar mı var? Ben mi bir şey yanlış yapıyorum? Son 3 görüşmem falan el sıkışmadan döndü. Ve hani el sıkıştım. Sonra o insanlardan haber alamadım falan gibi. Burada bir analiz yapmam gerekiyor. Burada da şöyle bir sorun var aslında. Sorunun da ne olduğunu biliyorum ben. Piyasaya göre biz biraz daha pahalıyız. Çünkü iyi iş yapıyoruz. <laughs> Şu an sosyal medya yöneticiliği alanında o kadar kötü işler yapıyorlar ki bakın hiçbir şey yapmıyorlar. Biz bir sayfayı yönetirken gerçekten oradayız. Yani oradayız. Enerjimiz orada, dikkatimiz orada. Sürekli bir inceleme halindeyiz ve ne tutar, ne izlenir diye kafa patlatıyoruz. Ama çok çok daha düşük fiyatlara, hesaplara, nasıl desem, Hani kart vizit içerikler yapılıyor genellikle ve hani bir faydası beklenmeyen, bir data beklenmeyen ya da şöyle aslında müşteri bekliyor ama kendileri sadece paylaşıyorlar falan. O yüzden hani fiyatları da çok düşük. Onları bu noktaya getiren şeyi de anlıyorum. Kimse para vermek istemiyor ama herkes çok iyi sonuç bekliyor. İnsanlar da diyor ki sen bana bu parayı mı veriyorsun? Ben sana bu kadar hizmet veririm. Gerçekten paraları verdiği para kadar aslında hizmet alıyor o kişilerde. Ama sonra mağdur olduklarını düşünüyorlar. Mağdur da oluyorlar gerçekten. Çünkü karşı taraf onlara açıkça hayır ben bu hizmeti bu paraya veremem demiyor onu kaçırmamak için. Çünkü derse kaçar. Ben dediğim için kaçıyorlar. <laughs> Falan böyle bir şey var. Orada bir analiz yapmam ve bir şeyleri yoluna sokmam gerek. Bu konuya odaklanacağım. Ayrıca Sosyal Medya'nın Instagram hesabını açtık. Sosyal Medya benim ajansım. Sosyal Medya Co. Ve ajansın hesabında içerikler üretiyoruz. Şu anda düzenli olarak her gün içerik paylaşılıyor. Burada da sosyal medya hesabınızı nasıl büyütürsünüz? Hem markalar için hem de influencer olmak isteyenler için rehber niteliğinde içerikler yapıyoruz. Gerçekten çok iyi bilgiler. Afra var stajyerimiz. Sağ olsun Afra çok güzel tasarımlar yapıyor. Ben de ona bilgileri veriyorum. Ve videoları çekiyorum. Böyle güzel bir paslaşma içindeyiz. Şimdi Temmuz'un başında başladı bizim içeriklerimiz. Temmuz sonuna doğru bir eğitim hazırladım ben. Ve çok güzel bir eğitim. Çok dolu oldu. Normalde o benim en şey eğitimim olacaktı. Nasıl diyeyim? En uygun fiyatlı fiyat performans eğitimim olacaktı ama çok dolu dolu oldu. Ve onu yine uygun fiyatla tutacağım. Her neyse bu eğitimlerin çekimini yapacağım ve siteye yükleyeceğim. Ortağım da bizim sitemizi yönetiyor ve siteye ürün yani eğitimleri yükleyecek. Falan böyle güzel iç açıcı bir manzara var şu an karşımda. Son videomdan çok başka bir kafadayım biliyorum. Ajansla ilgili bunları şey yapacağım. Eğitim içeriklerini ve çeşitliliğini arttıracağım. Ve Social Media Co ajansımın Instagram sayfasında içeriklere düzenli bir şekilde devam edeceğim. Ve burada işimi sadece danışmanlık ve yöneticilikten çıkarıp aynı zamanda bunu karşılayamayanlar için daha uygun fiyatlı çözümler yaratan bir noktaya götürüyorum. Bir şey diyeceğim, çok açık sözlüyüm. <laughs> Acaba ben açık sözlülüğümden mi kaybediyorum? Mesela insanlar işlerinin arka planından bu kadar çok bahsetmiyor. Acaba ben de mi bahsetmemeliyim? Ama biz bu işi birlikte kurduk. Her neyse.
Hızlanıyorum çünkü kardeşimi otogardan almam gerekiyor. Ajans ve influencerlıkta geliştirmeye çalışıyorum kendimi ve kitap okuyorum. Şu an her gün kaç sayfa okuduğumu bilmiyorum ama her gün kitap okuyorum. Ve kendimi şöyle zorlamıyorum. Faydalı kitaplar olacak diye zorlamıyorum. Şu an mesela bir dark romance okuyorum. Unuttum şu an adını ama Sarah Maas'ın bir kitabıydı sanırım. Cam Şato'nun yazarının başka bir kitabı. Cam Şato'yu bitirmiştim. Çok beğenmedim ilk kitabını. Herkes aslında diyor ki 3. kitaptan sonra ilerliyor. Yahu ben 3. kitaba kadar sabredemem yani. İyi misiniz? 3 kitap mı bitireceğim ben keyif almak için? Cam Şato'yu çok beğenmedim. O yüzden şimdi öbür seriye başladım. Bu güzel gidiyor gibi. Falan böyle biraz okumaya alışayım diye düşünüyorum. Aynı zamanda sesli kitap da dinlemeye devam ediyorum ve YouTube'dan yabancı kanalları izliyorum. İngilizceme katkısı olsun diye, hem de bana fikir olsun diye. Kusura bakmayın. Öbür şarjım da bitti ve şarjı bekleyemeyecek kadar az vaktim var. Ama videoyu tamamlamak istiyorum. O yüzden böyle devam edeceğim bir süre. Benim hedeflerim bunlardı. Ama sizin hedefleriniz farklı olmalı tabii ki. Ve bizim Upgrade Summer'da ana hedefimiz şu. Bir sonraki yaz bu yaza benzemeyecek. Bir sonraki yaz yaşımız kaçsa tabii ki çok daha fazla para kazanacağız. Ya da çok daha iyi bir versiyonumuz olacağız. İş başvuruları yapıyorsak o iş başvurularında reddedilemeyecek insan olmaya başlayacağız. Hedefimiz bu. O yüzden bu doğrultuda ilerliyoruz. Instagram üzerinden de Upgrade Summer'la alakalı yaptığım videoları izleyebilirsiniz. Bence çok faydalı olacak sizin için de. O yüzden şu anki hedefimiz hedeflerimizi belirlemek. Hedeflerinizi belirlediğinizde yorumlara yazın. Bence hatta hiç ertelemeden direkt bu videoyu izlerken hedeflerinizi belirleyin ve yorumlara yazın. Konuşalım hedefleriniz hakkında, belki birbirimize ilham da veririz ya da yorumlarda ilham buluruz. Siz de Upgrade Summer'a katılmak istiyorsanız beni buradan da takip edebilirsiniz. Çünkü burada da içerikler üretmeye devam edeceğim. Aynı zamanda Instagram'da da takip edebilirsiniz. Cümleyi kuramadım. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada çünkü böyle güncel paylaşımlar falan yapıyorum. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.